Aslında dünyayı duygular yönetiyor. Çünkü insan davranışlarının altında, insanların yaptığı her şeyin, her motivasyonun altında bazı duygular ve bazı ihtiyaçlar var. Eğer biz o duyguları fark eder, o duyguların bizim üzerimizdeki etkisini fark eder ve duyguları yönetebilirsek, bakın kontrol etmekten bahsetmiyorum, yönetebilirsek, doğru davranışa yönlendirebilirsek eğer, o zaman duygu okuryazarı olmaya başlıyoruz. Ve duygu okuryazarlığı tabii sadece duygu farkındalığı ve yönetmesiyle ilgili bir konu değil, çok farklı boyutları da olan bir konu. Empati, iletişim, işbirliği, psikolojik sağlamlık, yardımlaşma, cesaret, liderlik, kararlı olmak gibi sayısız sayabileceğim sosyal ve duygusal becerinin aslında bir araya gelmiş hali duygusal, sosyal ve duygusal zeka özellikle. Ve bu saydıklarım işte liderlik, iletişim, işbirliği, yardımlaşma, cesaret, risk alma, karar alma gibi özellikler her yerde lazım. Trafikte lazım, evde lazım, iş yerinde lazım, bir anneye lazım, bir okul öncesi dönem çocuğa lazım, bir öğretmene çok lazım, hepimize çok lazım.